Sağ ol.
Borçların yeniden yapılandırmasıyla ilgili ay, aylarca bir taksit bile ödenmeden bu hakkımız yanınca tırnaklarımızı yemedik mi? Transferin önünü açı, açacaklarına, kongre üyelerine tebligat ile oy kullanma yolunu kapatmalarına ve hatta hala yönetim kurulunda üye olmayanların bulunmasına ya sabır demedik mi?
Yok, şeye gelsen, konuşanların linkini tam paylaşsam mı?
otuz beş bin lira iddiaya olan borcumuz yatırılmadığı için kulüp bir milyon liraya yakın zarara uğratıldığında tüm bu olanları kamera şakası zannetmedik mi? Ancak ta ki dün akşam bu takım, bu şehir bir yerlere gelsin diye maddi manevi her türlü sıkıntılar ile uğraşan bir güzel gönül adamına yapılan bu adilik, bu alçaklık, bu kahpelik artık bardağı değil havuzu taşıran son damla olmuştur.
Yıldıranlara inat, Şaban Yıldırım! Yıldıranlara inat, Şaban Yıldırım! Yıldıranlara inat, Şaban Yıldırım! Yılgınlık yok, direniş var! Yılgınlık yok, direniş var! Yılgınlık yok, direniş var! Yılgınlık yok, direniş var!
Daha o çirkin açıklamadan yirmi dört saat önce bu taraftar arka arkaya dördüncü mağlubiyetini almasına rağmen teknik heyet ve futbolcuları bağrına basmışken bu sonuç alınmayacak meydan okuma girişimlerine gerek var mı? Hocamızı görevden aldığınıza dair bizce hiçbir hükmü olmayan kararınız bu takım sahipleri yani taraftarları tarafından kabul edilmemiştir. Şu dakika itibariyle tüm yönetim kurulu tarafımızdan hiçbir şekilde tanınmamaktadır.
İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa! Yönetim! İstifa!
Biz ki depremlerde yıkık binalardaki Hoşça kal Adapazarı yazılarını silip haydi ayağa Sakarya yazmışız. Biz ki siz evlatlarınızla ana babanıza sadece bayramlarda sarılırken hiç tanımadığımız insanlara Sakarya'mız her gol attığında sarılmışız. Biz ki sizin var olduğunu zannettiğiniz yönetim kurulunuzun sağdan da sayılsa, soldan da sayılsa bir tane adam etmediğini görecek kadar tribün kültürü almışız.
Yıldıranlara inat, Şaban Yıldırım! Yıldıranlara inat,
Son olarak şehrin idareci, idarecilerine sesleniyoruz. Zaman görev zamanıdır. Eğer bu takım için bir biz zaten ayağa kalktık diyorsanız demek ki yetmiyor. Öyleyse duvarın üstüne çıkın ve bu takımı bu bedava insanlardan kurtarıp yeni oluşumlara katkıda bulunun. Yoksa önümüzdeki kongrede bunu biz yapmak zorunda kalacağız.
Sakarya uyuma takımına sahip çık.
Yaşasın Sakaryaspor!
Ya bir susun. Tamam tamam devam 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 devam.
Basiretsiz yönetim istemiyoruz. Basiretsiz yönetim istemiyoruz. Basiretsiz yönetim.
Zaman geldi. Hepimiz çoluğumuzun çocuğumuzun nafakasını bu kulübe feda ettik. Zaman geldi, kanımızı verdik. Zaman geldi, canımızı verdik. Şimdi sadece sesime ses vermenizi istiyorum. Hep beraber finali yapacağız burada. Ben söyledikten sonra benim söylediklerimi tekrar etmenizi istiyorum. Soyunma odasında.
Soyunma odasında.
Son sözü hocamız.
Son sözü hocamız.
Söyler.
Söyler.
Sahada son sözü.
Sahada son sözü.
Futbolcularımız.
Futbolcularımız.
Söyler.
Söyler.
Kulübümüzle ilgili.
Kulübümüzle ilgili.
Son sözü.
Son sözü.
Başkanımız söyler.
Başkanımız söyler.
Ancak.
Ancak.
Hakimiyet.
Hakimiyet.
Kayıtsız şartsız.
Kayıtsız şartsız.
Taraftarındır.
Taraftarındır.
Sakarya! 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 Halkındır.
Halkın kalacak. Sakarya halkındır. Halkın kalacak. Sakarya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yardımcı olun.
Bu çocuklar röportaj yapın abi.
Fatih.